Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkada gördüğünüz bu fıstığa bir elbise yapıyorum. Ee, ve bu şekilde de bir örgü modeli hazırladım. Bunu nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. Bakın böyle e, yakadan başlamalı bir e, elbise yapıyorum. Bu şekilde de bu modelin nasıl kurulduğunu anlatacağım sizlere de. dört milim e, şiş ve bebe ipi kullandım ben bu modelde. Dilerseniz anlatıma geçebiliriz. Evet, modelimiz üç ve üçün katlarından oluşuyor. İstediğiniz kadar kenar ilmeği koyabilirsiniz. bir veya iki. Benim burada iki tane ilmeğim var. iki tanesini öreceğim. Ve sonra modele başlayacağız hemen. Düz olarak ördüm iki tane ilmeğimi. Şimdi modeli kuruyorum. bir, iki, üç. Tam üçüncünün arkasına battım. Ve o ilmeğimi örüyorum. Ve şişten çıkartmadım, bekliyorum. Şimdi birinci ilmeğimi öreceğim. Şişten çıkardım. İkinci ilmeğimi öreceğim. Onu da şişten çıkarttım. Şimdi bu ilk ilmeğimi bu şekilde düşürdüm. bir, iki, üçüncüye battım. Şişte bekletiyorum. Bu şişteki iki ilmeğimi de ördüm ve şişten çıkarttım. bir, iki atladım. Üçüncünün içinden ilmek aldım bir tane. Şişimdeki diğer iki ilmeğimi de ördüm. bir, iki atladım. Üçüncüye battım. Ve şişteki diğer iki ilmeğimi de ördüm. iki atladım. Üçüncüye battım. Ve şişimde kalan diğer iki ilmeğimi de örüyorum. Bu şekilde modelimizi sıra sonuna kadar devam ettirelim. Evet, arka sıraya geldik. Ve arka sıradaki bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz.
Bu model üç sırada bir kuruluyor. O yüzden ön yüzden bir kere daha düz geçeceğim. Sonra tekrar bir sıra daha ters öreceğim. Sonra model yine aynı şekilde üç ilmeği örerek kuruluyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar ters örelim. Şimdi ön yüze geldik. Bir sırada böyle düz öreceğiz. İpimiz arkada. Artık tersi düz öğrenmişsinizdir inşallah. Karıştırmıyorsunuzdur. İpimiz arkadayken düz örüyoruz. İpimiz önde ise ters örgü örüyoruz. Evet, bir sırada bu şekilde devam edelim. Bir sıra düz ördük ve son kez bir sırada ters öreceğiz. İpimiz önde. Normalde ben boyunda örüyorum. Videolarda e, ipler çok birbirine karışıyor. Boynumdayken e, kameraya hakim olamıyorum. Mecburen bu şekilde ben de elde öğren, örmeyi öğrendim. O yüzden ilmek alışlarımız fark edebilir. Ama ipin önde ve arkada oluşuyla umarım sizler de çözebilirsiniz. Ters veya düz demek hani bazen farklılık gösterebilir hepinizde ama ip önde ve arkadaysa ona göre bir yol çizebilirsiniz sizler de. Bu model çok e, hoş e, ve de değişik durduğu için kullanmak istedim. Hiç bu modeli örmemiştim. O yüzden bir isim de bulamadım. Belki vardır bir ismi. Birçok şeyde kullanılabilir bir e, örgü modeli olduğunu düşündüm. Ve sizlerle paylaşmak istedim.
Evet, sıra sonuna kadar geldik. Ve tekrar şimdi aynı şekilde modelimizi kuracağız. İpimizi arkaya aldık. Benim iki tane kenar ilmeğim vardı. İkisini örüyorum şimdi. Bundan sonraki sıralar aslında hep birbirinin aynısı. İlk ilmeği ördük. Şişte kalan diğer ilmekleri de örüyorum. Ve hepsini şişten çıkardım. İki tane atladık. Üçüncünün içinden battık. Şişten çıkartmıyorum. Çünkü iki tane daha bekleyen ilmeğim var. İkisini de ördüm. Ve onu da şişten bıraktım. Örmesi de zevkli, değişik bir model. Şu iki ilmeği bir örmeden tek tek örmenizde fayda var, yoksa ilmekleriniz eksilebilir. Biraz burada dikkat etmeniz gerekebilir belki. Bir de şu ipin e, tam şişin içinden geçtiğine emin olun. Altındaki ilmeklere batmayın. O zaman da ilmeğiniz aşağı doğru sökülebilir. O ilmeği örmemiş olursunuz bu sefer. Yani belki bir altındakine batmışsınızdır. Tam şişte olduğundan emin olun. Bakın böyle tuttum ve arkaya doğru çektim. Bu şekilde devam ediyor örneğimiz. Umarım beğenmişsinizdir modelimi. Deneyecek olan herkese de kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.